Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Far Cry New Dawn açılmama sorununu crack'le fixleme işlemini göstereceğim. İlk önce size vereceğim linkten bu dosyayı indireceksiniz. Crack dosyalarını. Çok basit işlemimiz var. Oyunun kurulu olduğu dizini açıyoruz. Bunları buraya atıyoruz. Bu kadar. Bitti. Sonra oyunumuzu açalım. Ben oyunu Türkçe yapmıştım.
Come on, we just need to follow the river to get to the camp.
Evet, gördüğünüz gibi oyun açılıyor, oynanıyor. Yani oyuna atma sorunu falan da yok.
I can't believe what happened.
Oyunu harbiden beğendim. Çok güzel.
They must have seen the train coming.
Animasyonlar, grafikleri harika bir şey.
I should have known better. Those fucking twins, Nikki and Lou.
Eğer size yardımcı olabildiysem ne mutlu bana.
The first time I saw them was when they came to our house.
Beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. En önemlisi beni takip etmeyi unutmayın.
Said it was their house now, and we could either leave willingly.
Teşekkür ederim. İyi oyunlar.